Bir sonraki mastürbatif bahane, Kur'an köleliği yasaklamıyor diyor. Ha bak, böyle doğru şeylerle gelince anlatması da güzel oluyor bu arada. En azından doğru. Kur'an köleliği yasaklıyor mu? Yasaklamıyor. Bunun e, temelde iki tane sebebi var. Aslında farklı sebepleri var diyecektim de temelde iki sebebi var. Bunlardan birincisi ne? Kölelik hiçbir zamanda ve zeminde kalkmaz da o yüzden. Birincisi, dünyadaysanız bir takım angarya işler vardır. Bunu da zenginlere yaptırabilir misiniz?
Hayır.
Kölelik her zamanda ve zeminde vardır. İsteseniz de vardır, istemeseniz de var. Hiçbir zamanda ve zeminde kalkmaz. Allah Zülcelal köleliğe dizayn etmiştir. Yani nizam getirmiştir o yüzden. Hani günümüzde de kölelik vardır. Günümüzdeki köleliğin adı modern köleliktir. Normal senin eski bildiğin kölelikle hani günümüzdeki modern kölelik arasında ne fark var diye soracak olursam ne dersiniz? Tek bir fark var. Söyleyivereyim, yormayayım sizi uzun uzadıya konu uzamasın. Tek bir fark var. Eski kölelikte sen bir adamın kölesisin. Günümüzde sistemin kölesisin. Bu bitti. Başka hiçbir fark yok. Modern kölelik senin şu anda içinde bulunduğun şey. Ben bunu şeytanın ekonomisi başlığında izah etmiştim. Hatırlıyor musunuz? Şeytan nasıl köleleştirecek bir sistem kurduğunu, sistemin başına nasıl geçtiğini, bu ekonomik sistemi nasıl kurduğunu izah etmiştim. Oradan teferruatlarını alırsınız. Hem de bayağı iktisadi olarak izah etmiştim. Hatta karikatürize ederek izah etmiştim. Ee, şeytan bugüne kolay gelmedi. Buralara da bu sistemi de kolay inşa etmedi. Yani şeytan öyle bir sistem kurdu ki ama ahir zamanda herkesi köleleştiriyor. Şimdi bana şunu söyleyebilir misin? Mesela sabahtan akşama kadar böyle A V M'de orada e, bir atıyorum fast food zincirinde kıç kadar bir yerde böyle sabahtan akşama kadar köfte pişirmek zorunda olan hamburger için köfte pişirmek zorunda olan çocuğun köle olmadığını mı iddia ediyorsun sen? Cidden mi yani? Soruyorum bak, bu kölelik değil mi? Sabahtan akşama kadar kıç kadar bir yerde ya istemediği sevmediği bir işi yapmak zorunda, farkında mısınız? Veya şöyle söyleyeyim, üç harfli marketler var ya, orada çalışanlar veya A V M'de çalışanlar böyle e, onların köle olmadığını mı zannediyorsunuz? Size bir şey söyleyeyim mi? Oturmaları bile yasak, farkındasınız değil mi?
Yasak.
Hiç dikkat ettiniz mi? Oturmalarına bile izin vermiyorlar. Siz bunların köle olmadığını mı zannediyorsunuz? Ben size formülünü söyleyivereyim bakın. Asgari ücret, hatta şöyle asgari ücretle hizmet sektöründe çalışanların hepsi bildiğim vasıfsız köledir bu arada. Asgari ücret artı esnek çalışma saatleri eşittir modern kölelik.
Kölelik.
Yani asgari ücretle esnek çalışma saatlerini görüyorsanız modern köleliktir bu. Başka hiçbir şey değil yani. Ha sen diyelim ki okul okudun, mürekkep yaladın. O zaman da vasıflı köle oluyorsun en fazla. Yani gidiyorsun bir plazada, hani yine bir kıç kadar bir yerde, anladın mı ne demek istediğim şeyi? E orada bir tane kız çocuğu isyan ediyordu, sosyal mecralarda gördüm. Kardeşim diyor plaza çalışanı. Ya diyor biz bildiğin modern köle olmuşuz. E tatlım yeni mi anladın yani, biraz geç oldu ama bak ne kadar erken anlarsan sizin için daha iyi. Eskiden de öyleydi bu arada. Şimdi okuma yazma bilen köleyle okuma yazma bilmeyen köle aynı mıydı eskiden de? E sen bak az bir mürekkep yalamışsın. Vasıflı köle oluyorsun en fazla, farkındaysan.
Maalesef izahı olmayan şeylerin mizahı oluyor yani. Ee, bunun türlü skeçleri yapılır anlayasınız diye. Hani belki anlarsınız, idrak edersiniz diye. Hatta Güldür Güldür'de şey vardı bir. İnş yok, inşaat işçileri diyecek. İnşaat değil, piramit işçileri ha. Piramit işçileri diye bir skeç vardı. Bak gidip orayı izlerseniz anlarsınız. İş yapan adamlar aynı. Yani işverenler aynı. Dikkat edin. Yapılan iş aynı. Sadece sana bey diyorlar ahir zamanda. Köle olmadığını iddia ediyorsun. Tatlım biraz geriye çıkın bakın. Bak o kız çocuğuna söylüyorum. Hani kölelik, bunun modern kölelik olduğunu id-, e, e, idrak etmiş ama biraz geç olmuş. Ne kadar erken anlarsanız o kadar sizin hayrınıza iyidir. Şöyle bir geriye çıkın bir bakın. Yani bir yüksek bir yere çıkın artık. Bulunduğunuz beldede bö-, gökdelene mi çıkarsınız, dağın başına mı çıkarsınız, size kalmış. İnsanlar koşuşturuyor değil mi? Görürsünüz. Bir arabalar gidiyor vızır vızır bir şeyler yapılıyor. Onlardan birini durdurup sorun. Ne diyecek? Herkes şöyle diyecek. Efendim ekmek parası peşinde koşuyoruz diyecek değil mi? Temel olarak bu, bu minvalde bir şey söyleyecek. Peki bu ne demek aslında? Tırnak içerisinde söylüyorum. Ekonomik özgürlüğümüzü kazanmaya çalışıyoruz diyorlar.